Aşağıdaki noktalı kağıtta A noktasından D doğrusuna bir dikme çiziliyor. Çizilen dikme D doğrusunu K noktasında kestiğine göre K noktasının 3 birim sağında ve 4 birim yukarısında hangi nokta bulunur? Hemen önce dik doğrumuzu bir çizelim. A'dan D'ye doğru dik olacak şekilde bir doğru çizdik ve D'yi kestiği noktanın adı K noktası. K noktasının 3 birim sağı, 4 birim yukarısını işaretleyeceğiz. 1, 2, 3 birim sağa, 1, 2, 3, 4 birim yukarı. İşaretlememiz gereken nokta P noktası, cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki kareli kağıt üzerindeki 5 nokta kullanılarak KLM geniş açısı oluşturuluyor. Buna göre KLM noktaları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şıklardan gidelim. A şıkkıyla başlayalım. 5, 1 ve 3'ü oluşturalım bakalım. 5, 1 ve 3. 1 ortada, yani L açımız ortada olacak. Burada tam ortadan, köşelerden gittiği için karelerin köşelerinden iki tarafta ortada oluşan açımız 90 derecedir. Dolayısıyla aradığımız cevap A şıkkı değildir. 1, 2 ve 4'ü birleştirelim şimdi. 1, 2 ve 4. Evet, burada oluşan açı geniş açıdır. Aradığımız cevap B seçeneğinde. 5, 4 ve 1'e bakalım. 5, 4 ve 1. Buraya baktığımızda oluşan açı dar açıdır. 2, 4 ve 3'e de bakalım. 2, 4 ve 3. Bu da yine dar açıdır. Aradığımız cevap B seçeneğindedir. Evet. Aşağıdaki bazı bölümleri renklendirilmiş olan kareli kağıtta bir A noktası işaretlenmiştir. Kenan A noktasının 3 birim sağında ve 3 birim yukarısında. Hemen gösterelim Kenan'ın noktasına. 1, 2, 3 birim sağ, 1, 2, 3 birim yukarı. Kenan'ın bulunduğu noktaya B noktası dememiz gerekiyormuş. Ece B noktasının 7 birim solunda ve 4 birim aşağısındadır. B noktasına göre hareket edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim solunda, 4 birim aşağısında. 1, 2, 3, 4. Burası da C noktasıymış. Devam edelim.
Suzan ise C noktasının 1 birim sağında ve 3 birim aşağısındadır. 1 birim sağ, 1, 2, 3 birim aşağısında. Bu noktanın adı da D noktası olacakmış. Şimdi bizden bu uç noktaları bu noktalar olacak şekilde çizilen doğru parçaları hangi renk bölgeden geçmez demiş. Bakalım C'den B'ye çektiğimizde yeşil ve sarıdan geçiyor. Yeşil ve sarıyı eleriz. D'den A'ya çektiğimizde maviden geçiyor. Maviyi de eleriz. C'den D'ye çektiğimizde yine yeşil ve maviden geçiyor. D'den B'ye çektiğimizde sarıdan maviden geçiyor. Yani nereden çekersek çekelim bu doğruları pembeden geçen bir doğru olmadığı için cevabımız C seçeneği oluyor. Berk ders çalışmaya başladığında duvardaki saatin görünümü aşağıda verilmiştir. 40 dakika ders çalıştıktan sonra 10 dakika ara veriyor. Ara bittiğinde tekrar saate bakarak çalışmaya devam ediyor. 35 dakika daha çalışıyor ve saate bakarak ara veriyor. Berk'in saate baktığı anlarda saatin akrep ile yelkovan arasında kalan küçük açıların çeşidi sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Önce yelkovanımızı 40 dakika artı 10 dakika hareket ettirmemiz gerekiyor. Yani yelkovanımız nereye gelecek? Onun üzerine gelecek. 50 dakika hareket ettirdiğimizde. Peki bu durumda bizim akrebimiz ne olacak? 4'e doğru yaklaşmış olacak. Çünkü saat 4'e geliyor artık. Burada arada kalan açı nasıl bir açı? Geniş açı. İlk saate baktığında akrep ile yelkovan arasında kalan açı geniş açı oluyor. Tekrar saate baktığında 35 dakika daha ilerleyecek saatimiz. 10'dan 35 dakika ilerlersek 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Saatimiz 5'e gelecek yelkovanımız. Peki akrebimiz nerede olacak? Akrebimiz de 4.30'a doğru yaklaşmış olacak. Yani arada kalan açı bu sefer dar açı olacak. İlkinde genişti, ikincide dar açıydı. O halde cevabımız D şıkkı olacak.
Sezgin ve Doğu defterlerine birer açı çizip açı ölçer ile bu açıları ölçüyorlar. Sezgin'in ölçümü aşağıda verilmiştir. Sezgin ve Doğu'nun çizdiği açıların ölçülerinin toplamı bir geniş açının ölçüsüne eşittir. Doğu'nun çizdiği açının ölçüsü derece cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre en az kaç derecedir? Sezgin'in çizdiği açı belli, 30 derece. Ama Doğu'nun çizdiği açıyı bilmiyoruz. D diyelim. İkisinin toplamı 90 dereceden büyük olacak. 90 dereceden büyük en küçük sayı kimdir? 91 derece olsun. O zaman düşünelim. 30'la neyi toplarsak 91 eder? 61'i. Demek ki Doğu'nun çizdiği açının en az 61 derece olması gerekir. Cevabımız C şıkkıdır. Aşağıda kareli kağıtta AB ve CD doğru parçaları verilmiştir. Aslanur kareli kağıt üzerinde bir nokta işaretliyor. Daha sonra bu nokta ile C veya D noktalarından birisi uç noktaları olacak şekilde bir doğru parçası çiziyor. Bu doğru parçasının AB doğru parçasına paralel olması için işaretlenen noktanın konumu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Hemen şıklardan giderek bir bakalım. A şıkkında C noktasının bir birim solunda ve bir birim yukarısında bir nokta işaretleyecekmişiz. Yani burayı. Bu noktayla C veya D ucunu birleştirecekmişiz. CD ucunu birleştirirsek hemen bakalım. 2 birim dikey, 3 birim yatay. 2'ye 3'lük bir doğru oluştu. Hemen şuradan bakacak olursak 2 birim dikey, 3 birim yatay olduğunu görüyoruz. Köşeyi kestiği noktadan bakabiliriz. Yani bu noktayla D noktasını birleştirdiğimizde AB'ye paralel bir doğru oluşuyor. Benden oluşmayanı istemiş. D noktasının 2 birim sağında ve 1 birim aşağısında. D noktasının 2 birim sağında ve 1 birim aşağısında bir nokta. Yani şurayı seçeceğiz. Aynı doğrultuda D'yi seçersek veya C'yi seçersek burada 2 birim dikey, 4 birim yatay oluyor. Paralel doğru oluşmuyor. Bu noktayla D'yi de birleştirsek, bu noktayla C'yi de birleştirsek aynı doğrultuda oluyor zaten C ve D bu noktayla. 2'ye 4'lük daha farklı uzantıda paralel olmayan, AB'ye paralel olmayan bir doğru elde ediyoruz. Dolayısıyla cevabımız buradan B şıkkı oluyor.
Kareli zeminden oluşan bir hedef tahtasında K, L, M, N, P noktaları işaretlenmiştir. Hatice K noktasını vurmayı hedefleyerek atış yapıyor ve M noktasını vuruyor. Daha sonraki atışlarında da hangi noktayı hedeflerse hedeflesin hep K ile M noktası arasındaki uzaklığa eşit mesafede bir sapma yaparak başka bir noktayı vuruyor. Buna göre Hatice hangi noktayı vurmayı hedeflediğinde işaretlenmiş noktalardan herhangi birini vuramaz. Hemen bakalım. M noktasını vurmayı hedeflediğinde K'yı vurabilir. Peki KM arası ne, bir ona bakalım. Bir birim sağ, 1, 2, 3 birim aşağı. O zaman 1'e 3 şeklinde gelmeli vurmak istediği noktalar. Şimdi M noktasını vurmak istediğinde N'yi de vurabilir. Çünkü N'ye bakarsak 1, yatayda da 3 birim ilerliyoruz. 1'e 3'lük aynı doğrultuda, aynı uzaklıkta yani M'nin N'ye uzaklığıyla M'nin K'ya uzaklığı eşittir. M'yi vurmak istediğinde işaretli noktalardan birini vurmuş olur. N'yi vurmak istediğinde M'yi vurmuş olabilir. Çünkü aynı uzaklıkta 3'e 1. N'yi vurmak istediğinde, L'yi vurmak istediğinde bir dursun bu. P'yi vurmak istediğinde de N'yi vurabilir. Çünkü burada da yine KM doğrusuyla aynı doğrultuda, aynı uzaklıkta bir doğru elde ediyoruz. 1'e 3'lük. Ama L'yi vurmaya çalıştığında etrafında 3'e 1'lik noktalar işaretlediğimde, etrafında 3'e 1'lik veya 1'e 3'lük noktalar işaretlediğimde işaretli noktalardan hiçbirine denk gelmiyor. Cevabımız C şıkkı geliyor bu şekilde. Ayten, Beril ve Canan'ın havuz kenarındaki konumları aşağıdaki kareli kağıtta verilmiştir. Ayten havuzun dışındaki karelerin oluşturduğu doğru parçaları boyunca hareket ederek Beril'in yanına, oradan da Canan'ın yanına gidecektir. Ayten Beril'in yanından Canan'ın yanına giderken en kısa yolu kullanacağına göre konumunu nasıl değiştirmelidir? Şimdi Beril'in yanından Canan'ın yanına gidecekmiş. 1, 2 birim önce sola gitmesi gerekir. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 birim aşağı gitmesi gerekir. Sonra 1, 2, 3, 4 birim de sola gitmesi gerekir. Sağa gitmesi gerekir pardon. Hangi şıkta var? 2 birim sola, 5 birim aşağı, 4 birim sağa. Cevabımız buradan D şıkkıdır.